Al sana düştü yirmi sene.
Evet. Yirmişer sen tane düşüyor.
Düşüyor yirmi sene.
Ya düşer.
Biz çalışırsak öyle çalışırız.
Aferin, çalışın.
Sen iki kova yere geldi, ben yedi kova topladım.
Pazar
Ben dedim iki şey yeter, bu dedi yedi olsun.
Bu daha koyulması lazım. Çubuk bu.
Daha iki daha olsun, on olsun dedi.
On olsun dedim ben size.
şey pazarda satsan bundan iyi. on beş lirada.
İyi.
Şey değil.
Kuşburnusunu. Bak burada patates de haşlanıyor.
Tabii. on beş liraya satıyorlar.
İyi on beşten iki kilo olsun.
Karabağ'dan bile götürmüşler. Murat diye biri var. Murat. Yok Ahmet.
Necdet tepsi kirli, tepsiye yaslanma.
Oraya niye koyuyorsun kilit?
Menemenimiz tam yüz kilo melemet yaptık. Bak koca tersi tavasını. altmış şiş, altmış şişe geliyor buradan.
elli şişe gelmiyor ki.
Aa, yok.
Hadi bakayım.
Yüz lira.
<laughs>
Gelmezse mi?
Altı bin lira altmış şişe gelse.
Duyar
Evet.
Yok.
göğse.
İyice koyulaşmadan koyarsak gel, niye gelmesin?
Ondan ay, neyle yiyeceksin?
Biraz daha kaynadım tamam.
Ta kaşığına yiyeceksin çorba gibi.
Eh,
Bak tabaktakine bak bakalım.
Bak yirmi kilo, yirmi kiloluk turşu kovasına yedi tane.
Ha işte bu çorbadan biraz koyu bu.
Yeter, ekmek banılıyor mu?
Yeter, biraz daha koyduruz.
Ek, ekmek banlı ya.
Vanlıya vanlıya.
İyi, bir saat daha kaynayınca alırız. <laughs> Olur,
yedi saat var.
Çok güzel.
olur yeri otuz altmış şişe.
Siz de yediniz iki şişe, iki kova onlardan yirmi kilo.
Ama şişemiz yok. otuz şişe almış. İki koli al dedim ben.
Şeyin altında boş şişe var.
Onları temizleriz.
on tane şey aldık kapak.
Ceketin altında. Ceketin altında var.
Tamam.
Şey de bir buçuk lira bu aldığımız yerde kapak. Şok da doksan beş kuruş.
Gel, oldu oldu yiyelim buyurun.
Gel gel. Gel.
Olacak daha.
Patates de pişti gel.
Çay var. Patates var.
Çay yok.
Çay yaparız. Geliyor vallahi. Çay deyince ye. <laughs>
Sen şimdi çay var dedi.
Çay var da çay.
Çay yok, patates var.
<laughs>
Çay evde var. Gel gel.
Çay yaparız.
Orayı kirlemişler şuraları. Oturacak yer yok be.
Şu şeker al. Biraz malzemeyi boşalt orada.
Ama
Anam bunlar tam.
Oturacak yer yok. Silin onları be.
gel.
Siliyor oraları.
Aa.
Lan bir yer te, temiz tutun be.
Bir şey verelim altına.
Yok yok bırak benim. Serme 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 kız serme kız serme kız serme.
Her yere açayım. Al.
Bırak bırak bırak.